Bir baktım kısa bir hareket yok. Başkasının yanında da şey yapmak istemedim. Sonra ben eğildim, amcayı aldım, çorabını, ayakkabısını çıkardım, çorabını çıkardım, katladım, ayakkabısını içine koydum, yardım ettim, yatırdım. Tedavi neyse ne yaptıysak muayene ettik, gönderdik gitti. Sonra hemşireye geldi, geldi kız daha yeni mezun, 18 yaşında, 17 yaşında var. Bak ne yaptın sen biliyor musun dedim. Tıpta dedim, hastaya hizmet etmek, peygambere hizmet etmektir. Eştir, hiç farkı yoktur. Şimdi Peygamber Efendimiz geldi buraya, sen ona hizmet etmedin, bunu bana bıraktın dedim ben. Ben yaptım bu işi dedim. Abi ondan sonra kız bütün hastaların ayaklarını saldı dedi. Tamam biri. O kadar güzel yetişti orada. Basit bir şey. Söyleyebilmek, idrak ettirebilmek. Yani bu böyle onu söylediğinde o şekilde gidiyor. Ve o kimlik şeyi mesela ona öğretmişler ki hemşire kimliği toplumdan ayrı, toplumdan uzak, doktor, masanın arkasında. Ne alakası var? Biz bu halkın çocuğuyuz ve bu halkın ayağına paspas olmalıyız. Böyle olursak yükseliriz. Ama onlar zaman ne oluyor? Şimdi herkes bir ego, herkes bir gurur, o ben iş adamıyım diyor, altında Mercedes var diye. Yani onu kaybetmiş. Yani insan olma o şeyini kaybetmişiz. O da öyle gidiyor.